Herkese merhaba arkadaşlar. Ben So2 Turkey arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyuncuların istedikleri videosunu çekeceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. 20 like gelirse arkadaşlar bu videoya güncelleme ile ilgili video çekeceğim. Yani Zone 9'dan falan bahsedeceğim. Yani öyle şeyler, gelecek şeylerden bahsedeceğim falan. Öyle şeylerden bahsedeceğim. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Alttan Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyuncular bu oyundan, yani Standoff 2 oyunundan çok şey istiyor. Yani ne gibi şeyler istiyor? Mesela bazı şeyler isteniyor, oyun bunu bir yılda getiriyor. Bazen bir ay getiriyor, bazen bir yıla getiriyor. Oyuncular bunu istemiyor. Yani kitlesi düşüyor. Mesela 7 aylık bir güncellemede neydi isteğimiz? Rekabetçinin gelmesi, ne bileyim trading gelmesi falan. Böyle şeyler istiyorduk ama sadece rekabetçi geldi. Yani benim beklediğim bayağı bir şey vardı 7 aylık içinde. Sadece rekabetçi geldi benim mutlu olduğum. Mesela böyle şeyler olmamalı. Oyuncular mutsuzlaşıyor. 7 aylık süre içinde oyun bayağı kayıp verdi yani. İlk istenilen şey arkadaşlar, oyuncuların ilk istediği şey trade sistemi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yani trade arkadaşlar bildiğiniz alışveriş gibi bir şey. Mesela ben şu Genesis'i vereceğim diyelim mesela. Adam da bana bunun karşılığında ya gold verecek ya da buna eşdeğer bir skin verecek. Mesela 2 yarısı olabilir. Mesela. Yani buna trade sistemi denir arkadaşlar. Karşılıklı alışveriş ve takas. Arkadaşlar bunu oyuncular çok istiyor, trade sistemini. İkinci olarak da Molotov istiyor. Yani Molotov attığınız bölgeyi yakan şey. Zaten bunu çoğu kişi biliyordur. Arkadaşlar bu videoyu görsel yapmak isterdim ama iPhone olduğumdan dolayı altta falan yani böyle marka yazısı falan çıkıyor. Yani Android APK falan indiremiyorum. O yüzden yapmadım yani. İkinci Molotov'tu. Üçüncüyü ise arkadaşlar oyundaki oyuncular eldiven istiyor.
Yani eldiven satın alabilmek istiyor. Mesela CSGO'da aynı mantık var. T'desiniz diyelim mesela. Farklı bir, herkesin aynı eldiveni var. Sizin farklı bir eldiveniniz oluyor. Mesela kuru kafalı falan vesaire. Böyle şeyler istiyor. Dördüncü olarak da arkadaşlar oyuncular oyuna yeni silahlar istiyor. Yeni pompalılar. Ne bileyim. Ya bu arada ELS Discord'undayım. Yani rolüm var. O yüzden mesaj falan gelirse kusura bakmayın. Yani oyuncular yeni pompalı istiyor. Mesela ben ikinci round UMP yerine pompalı çekmek istiyorum. Ama bir tane pompalı var. O pompalıyla kullanamıyorum. Yani çok saçma bir şey. Mesela Max 7 gelebilir, ne bileyim Nova gelebilir. Daha bir sürü pompalı var. Yani oyunda sadece bir tane pompalı var. Bu bence çok az, çeşitlilik getirmeli. Beşinci şey de arkadaşlar oyuncular yeni silah skinleri istiyor. Ucuz ama güzel silah skinleri istiyor. Şu an pazardaki en ucuz skinler 60 gold'dan. Yani 60 dediğim 0,60 gold'dan. Zaten 20'likler var, 10'luklar var filan da onları da kullanmazsınız yani. Çok kötü skinler. Ya skin'e bir bakıyorsun sadece üstünde yeşil. Skin olsun diye yapmışlar. Gereksiz yani. Yani oyuncular skin istiyor. Ayrıyetten arkadaşlar oyuncular Zone 9 haritasını ve yeni haritalar istiyor. Yeni haritalar istiyor. Mesela Zone 9 arkadaşlar yaklaşık olarak galiba 4 ay falan oldu kalkalı. Ne 4 ay ya? Bayağı oldu. 7 aylık gün aynen. Ya bir yıla yakın oldu Zone 9 kalkalı. Bayağıdır da gelmedi. Ama haberini aldım arkadaşlar Discord'dan. Bu yani büyük güncellemede gelecekmiş. Bu ayki ya da bir sonraki ayki güncellemede Zone 9 kesin geliyor. Ve arkadaşlar oyuncular yeni maplerde istiyor artık. Yani ben Sandstone oynamaktan, ne bileyim Province oynamaktan gına geldi. Rust desen zaten koskoca harita. Yarım saat bir saatte anca bitiyor. Yani gına geldi. Zone 9 gelsin, Zone 9 oynayacağım. Bir süre sonra o da sıkacak yani. Gereksiz. Ya bu şekilde arkadaşlar oyuncular zaten oyun kendini yeniledikçe oyuncular daha çok isteyecek. Yani bir de son olarak arkadaşlar sprey istiyor oyuncular. Mesela benim spreyim var diyelim. Mesela bu önümdeki Flip Knife'ın spreyi olsun. Ben buraya basınca böyle Flip Knife'ın spreyi çıkacak. O şekilde şeyler istiyor oyuncular. Yani bence oyuncuların istedikleri makul, makul ne? Makul. Yani yapılabilecek bir şeyler ama böyle yani 10 aya bir yıla falan yapılacak şeyler değil yani. En fazla 3 ay.
Yani kolay şeyler. Ya bir silahlarda zorlanabilirler. Orasını anlarım da. Yani bir rekabetçi modu bile 7 ayda getiriyorlarsa ne diyeyim yani. Siz de bana hak verirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da yavaştan sonuna gelelim. Uzun olmasın. Daha bu videoyu yükleyeceğim. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Ayrıyetten 20 like gelirse güncelleme videosu paylaşacağım böyle. Ya, görselli yapmaya çalışacağım. Beni anladığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.